Hepinize selam arkadaşlar. Yeni gemi Bismarck ile sizlerle birlikteyiz. Bugünkü gemi tanıtımı videosunda FGS bismarck var. Bismarck güçlü bir muharebe gemisi ve sahalarda etkisi büyük. Bu geminin özelliği muharebe gemisi ve efsanevi bir şekilde olması. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi birçok toplar, 10 tane topa sahip. Bir tane, hatta iki tane bomba atar, bir helikopter ve Oerlikon var. Sonra hava savunmaları oldukça fazla. 8 tane hava savunması var. Hepsine de lazer ekledik. Bismarck'ın canı 500, hızı 20, manevrası 9.8, sonar menzili 8. Sonra topumuzun hasarı, SK topun hasarı 12.000 hasara sahip ve hızlı doluyor. Diğer bir topumuz 2K hasar, o da hızlı doluyor. Burada A22 var zaten. Helikopterimiz gayet güzel. Hem havaya hem karaya her yere sıkabiliyoruz arkadaşlar. Özelliklerini şu an görüyorsunuz zaten. <coughs> Evet. Burada da bir hava savunmamız var. MLG 70. 2 saniyede bir dolum süresi var ve 36 hasara sahip. Evet. Biz de hemen sizi çok bekletmeden geçelim. Evet, şöyle rakiplerimizi de görelim. Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarak destek olabilirsiniz. Yorumlar kısmına da yazmayı unutmayın. Görüş ve önerilerinizi, mesela hangi gemiyi çekelim ya da hangi ekipmanları kullanalım gibi böyle önerilerde bulunabilirsiniz. Şimdi bu helikopterimiz hem havaya hem karaya sıkabiliyor. Namlu ateşiyle. Yani ilk ateşiyle havaya ve karaya sıkabileceğiz. Gayet güzel bir helikoptere benziyor arkadaşlar. O değil de benim geminin canı bayağı yarıya indi helikopterle uğraşırken. Helikopter çok güzel bu arada. Buradan şu arkadaşa şöyle bir hasar testi denemesi yapalım.
Evet, gayet güzel. Bu gemi X-51 yemez o konular iyi çalışırsa. Ya da Garpun falan da takılabilirdi aslında. Ya da zirkon yerine atmaca takılabilirdi. Daha fazla füze atmasını sağlayabilirsiniz. Ben şimdilik böylesine taktım. Ve burada Mokoko olduk. Neyse. Evet. Neyse, devam edelim arkadaşlar. O ilk denememizde içimizden geçtiler. Gemi yavaş olduğu için. Şöyle bir çevrim dışı bir modda deneyelim dedik. Bir botlara karşı bir oynayalım bakalım. Hasarı nasıl? Ondan sonra tekrardan online oyuna gireceğiz. Onu da test etmemiz gerekecek. Yani online oyunda nasıl oluyor? Onu da göreceğiz arkadaşlar. Helikopterimiz gayet güzel gibi mi? Helikopter güzel. Sevdim. Hem havaya hem karaya her yere ateş ediyor. O yönden iyi. Şöyle karşımızdan gelenler var ve bu topa basalım şöyle. 12K hasar veren top hangisiydi? Buymuş. Evet. Bu topumuz bayağı bir hasar veriyor top. <clears throat> Diğer top 2K hasara sahip. Yani şöyle attığımızda 6-7 tane top gönderiyor ve hasarı güzel. Yani Yamato'yla beraber çarpıştıklarında Yamato'mu Bismarck mı yener bilemeyiz tabi. Test edeceğiz. Şöyle <clears throat> diğer top süresi çok kısa, hemen hızlı bir şekilde dolabiliyor. O yönden iyi. Ana topumuz o da çok iyi. Biraz geç de olsa da yine de idare eder diye düşünüyorum bu konuda. Bir de şu arkadaşları bir yok edek. Evet, tamam, gayet güzel arkadaşlar. Ama online oyunda biraz sıkıntı çekebiliriz çünkü bizim meta yavaş gemileri pek sevmiyor. Hızlı gemiler olacak ve hasarları fazla olacak gemileri seviyor bizim metayı, biliyorsunuz.
O yüzden böyle ağır gemileri oynayamıyoruz bu haritada. Hızlı gemi olacak. Çatır çatır halledeceksin. Ama burada ne yazık ki ağır gemi olduğu için biraz zorluk yaşayabilir. Ama hızı 20 olduğu için daha iyi. Mesela İSK bundan daha iyi. Evet, bir diğer oyunda arkadaşlar çevrim içi oyuna girdik şöyle. Helikopterimizi bir gönderelim. Yani online oyunlarda ben pek oynayamıyorum muharebe gemilerini. Genelde tercih ettiğim gemiler frigatlar ve muhripler. Çünkü muharebe gemileri oldukça yavaş olduğundan tabii ki bir şey yapamıyoruz. Yavaş oldukları için biraz kötü. Ama ekipmanlar değişebilir. Tabii ki bu burada. Şimdi rakiplerimizi gördük. Şurada bir gemi gördüm. Gemilerde talim var. Bahriyeli alın, yarın. Topları vurduramadık hiçbirini ya. O kötü oldu. XLB'lere karşı da of, adamlar bizim yok ediyorlar. Şöyle senin mahkeme o zaten, sen bir yavaş bir gemisin ve öleceksin. Top 100k falan vurduğu için bence normal. Hem de gayet normal arkadaşlar. Burada bir kişi var. Arkadan biri bana çarptı yine. Bak çarpıyor bak. Git lan. Lan bir dur, geri çıkıyorum, görmüyor musun? <clears throat> Zaten yavaş bir tank gibi bir gemiyim yani. Şu evet bakın arkadaş hızlı gemi ve öldü görmüş olduğunuz gibi. Benim helikopter de efsane füzeler yolluyor. O yönden çok iyi. Şimdi şöyle bir ilerlemeye doğru gidiyorum. FPS'im oldukça düşüyor tabii ki. Bizim takım bu şekilde. Takım takım değil yani. Bu şekilde bir takım. Ama hava savunması olarak Bismarck güzel bence. Dediğim gibi atmaca takılabilir, Bofors takılabilir. Ben böyle zirkonları taktım da. Zaten topları güçlü olduğu için 10 tane topu var. Yani güçlü olduğu için çok da füze spamlamaya gerek duymadım.
Bu şekilde oldu bismarck videomuz. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Ve hala abone değilsek abone olmayı da unutmayalım. Bir sonraki yeni videolarda görüşünceye kadar esenle kalın. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım diyorum ve başka da bir şey demiyorum. Hoşça kalın.